Değerli müdavimlerimiz, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün sizlere sitelerde yönetişim prensiplerinden bahsedeceğim. Sitelerdeki yönetişimi şöyle tarif edebiliriz. Sakinlerin güvenliğinin sağlandığı, sakinlerin yönetimin her safhasında yönetime katılabildiği, her şeyin hukuka uygun yapıldığı, tüm icraatların sakin ve yargı denetimine açık olduğu, kaynakların etkin kullanıldığı, yönetimlerin sakinlere hesap verdiği, sakinlerin istediği bilgiye kolayca ulaşabildiği şeffaf bir yönetim, iyi yönetişim olarak adlandırılabilir. Sitelerdeki iyi yönetişimin prensiplerini şöyle sıralayabiliriz. bir. Katılımcılık. iki. Sorumluluk. üç. Hesap verebilirlik. dört. Cevap verebilirlik. beş. Adil olmak. altı. Şeffaflık. yedi. Tutarlılık. sekiz. Etkinlik. dokuz. Hukuka bağlılık. İsterseniz şimdi bu dokuz prensibe kısaca daha yakından bakalım. İyi yönetişimin en temel özelliği katılımcılıktır. Yani katılımcılık yönetişimin olmazsa olmazıdır. Sakinlerin karar alma süreçlerine tercihen doğrudan, eğer bu mümkün olamıyorsa temsilen katılmaları sağlanmalıdır. Ancak sitelerimizde katılımcılığın önünde bazı engeller vardır. Maalesef genelde demokrasi kültürümüzde olan eksiklikler burada da karşımıza çıkmaktadır. Sakinlerimiz apartman veya site toplantılarına katılmaktansa maç veya dizi seyretmeyi ya da pikniğe gitmeyi tercih etmektedirler. Oysaki yönetişimin kalitesi süreçlere sağlanan katkıyla artar. Sakinlerimiz sadece seçimden seçime oy vermekle yetinmemelidirler. Kaldı ki bu bile yeterli değildir. Sakinlerin yönetim sürecine daha fazla katılmalarının yolu mutlaka bulunmalıdır. Çünkü iyi yönetişim yönetime daha fazla katılmak demektir.
Sinerji ve işbirliği, birlikten kuvvet doğar atasözümüzle çok güzel anlatılmıştır. Sinerji, parçaların tek tek değerinden daha büyük bir değeri ifade eder. Unutmayalım, hiçbir zaman hiçbirimiz hepimiz kadar akıllı olamayız. Yönetişimin ikinci prensibi sorumluluktur. Sitelerde yönetimin gücü sakinlerle paylaşılmalı, kararlar ortaklaşa alınmalı, sakinler de sorumluluğa dahil edilmelidir. Yönetişim anlayışı tüm sakinlere eşit haklar ve olanaklar sunarken aynı derecede sorumluluklar da yükleyen bir anlayış gerektirir. Sadece bir şeyler talep eden anlayış yerine ödev ve sorumluluklar da üstlenen sakin anlayışı öne çıkarılmalıdır. Özetlemek gerekirse, sakinlerimiz yönetilen konumdan hem karar hem de sorumluluk alan bir konuma geçmelidir. Üçüncü prensibimiz ise hesap verebilirliktir. Hesap verebilirlik, kendisine teslim edilen kaynakların nereye, nasıl kullanıldığının hesabını sakinlere verebilmeyi, eleştirileri ve talepleri dikkate alarak hareket etmeyi, başarısızlık, yetersizlik ve yolsuzluk durumunda sorumluluğu üzerine alabilmeyi gerektirir. Unutmamak gerekir ki yönetişim süreci içinde sakinler asil, yöneticiler ise vekildir. Sakinler yöneticilere sadece belli kurallar çerçevesinde ve belli bir süre için siteyi kendi adlarına yönetme yetkisi verirler. Dördüncü prensibimiz cevap verebilirliktir. Bu hesap verebilirlikle aynı şey değildir. Sakinlerin tüm sorularına açıklıkla cevap verilmelidir. Sakinler yönetişim sürecinin her safhasında makul vasıtalarla, örneğin duyurularla, maillerle bilgilendirilmelidir.
Odamızdaki veya telefondaki en önemli kişi sakindir. Yani sakin her şeyden önce gelir prensibi öne çıkarılmalıdır. Adil olmak beşinci prensibimiz. Bu prensip hem sakinlere hem de çalışanlara eşit davranmayı, hiç kimseye ayrıcalık tanımamayı gerektirir. Sakinlerin kendilerini ayrıştırılmış olarak görmedikleri ve güvende hissettikleri ortamları yaratmak yönetişim açısından çok önemlidir. Altıncı prensibimiz şeffaflıktır. Arkadaşlar, şeffaflık yönetimde çok önemli bir yer tutar. Sakinlerle her türlü bilgi paylaşılmalıdır. Çünkü bilgi alma hakkı kutsaldır. Yönetim sürecinde sakinlerle yönetim arasındaki hiyerarşik yapı, yönetim sürecinde birlikte karar veren ve hesap veren heterarşik, şeffaf bir yapıya evrilmelidir. Sakinlerin ilgili, nitelikli ve güvenilir bilgiye ulaşabilmeleri yönetişimin kilit öğesidir. E-yönetişimden faydalanarak, yani sakinlerin bilgiye hızlı ve kolay ulaşabilmeleri için bilgi ve iletişim teknolojilerinin kullanılması ile bilgiye erişim önemli ölçüde hızlandırılıp kolaylaştırılmalıdır. Yedinci prensibimiz tutarlılıktır. Tutarlılık, uygulanan politikaların birbiriyle ve zamanın şartlarıyla uyumlu ve aynı zamanda kolay anlaşılır olmasını gerektirir. Uygulanan politikalar, verilen bilgiler, tutum ve davranışlar birbiriyle asla çelişmemelidir. Sekizinci prensibimiz ise etkinliktir. Etkinlik, sonuca ulaşmada gösterilen başarıdır. Sürdürülebilir tesis ve site yönetiminde kaynakların verimli kullanılıp kullanılmadığı etkinlik derecesiyle ölçülür. Yönetişim aynı zamanda hem sakinlerin hem de çalışanların yönetime etkin olarak katılmalarını da öngörür.
Arkadaşlar, sonuncu prensibimiz de hukuka bağlılıktır. Hukuk her şeyin üstündedir. Hem yönetenler, hem sakinler, hem de çalışanlar hukukun içinde hareket etmelidir. Hukuk kurallarının yönetenler ve çalışanlar gibi gerektiği zaman sakinlere de uygulanacağı bilinmelidir. Yasal çerçeve yöneticiler ve sakinler arasındaki sosyal bir sözleşmedir. Bu anlamda sitelerdeki en önemli sözleşme yönetim planıdır. Bir daha söylüyorum. En önemli sözleşme yönetim planıdır. İyi hazırlanmış bir yönetim planı yönetişimin temelini oluşturur. Değerli müdavimlerim, bugünkü sunumumuz konuyu bölmemek için zorunlu olarak biraz uzun tutulmuştur. Bir sonraki buluşmamızda sizlere sitelerimizde yönetişim kapsamında yapılabilecek somut önerilerden bahsedeceğim. Bir dahaki buluşmamıza kadar hoşça kalın, sağlıkla kalın ama yine evde kalın.